Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbimiz, Halikimiz, Mevlamız Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi tevfikat-ı sübhaniyesine mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizi meccanen affeyleyip kulluğuna kabul eylesin. Razı olacağı işlerle meşgul olmaya, rızasını kazandıracak salih ameller üzere yaşamaya, ihlas ve takva sahibi olmaya, sonunda iman ve şehadet üzere de huzuruna varmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, bu Ramazan-ı Şerif ayı içinde muhtemeldir ki bu beraber yüz yüze yapacağımız son dersimiz. Bir daha Allah nasip ederse inşallah bayram sonrasında Rabbim cümlemize afiyet ikram ederek kaldığımız yerden derslerimize devam etmeyi nasip eylesin. Bu günler içerisinde de Mevla Teala bize inşallah bolca tefekkür edebilmeyi, tezekkür edebilmeyi, ibret alabilmeyi, ders alabilmeyi, düşünebilmeyi, tevbe edebilmeyi, ıslah olmayı, razı olacağı hayata dönüş yapma kararı vermeyi ikram eylesin, ihsan eylesin. Aksi halde her zaman söylediğimizi bir daha ifade edelim. Biz Allah'a, O'nun dinine, O'nun razı olacağı hayata dönmeden hayat normale dönmeyecektir. Belki bu korona belasından kurtuluruz ama bundan sonra gelecek olanlar belki koronaya rahmet okutacak belalar olabilir. Bütün bu belalardan kurtulmanın yolu Allah'a dönmektir. Rabbim bizi rahmetiyle, lütuf ve keremiyle kendine döndürsün.
Bu vesileyle bu dersimizde de beraber bir hadisi kutsi İmam-ı Gazali rahimahullah'ın rivayet ettiği kitabında ifade buyurdukları hadisi kutsilerden bir tanesini beraber müzakere edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Yekulullah azze ve celle, Allah Teala şöyle buyurdu. Bu ilk okuyacak olduklarım ayeti kerimedir aynı zamanda. Ya beni Adem, şehidallah ennehu la ilahe illahu. Ey Ademoğlu, Allah kendisinden başka ilah olmadığına şahittir. Allah'tan başka ilah olmadığının şahidi Allah'tır. Daha vel melaike, melekler de Allah'tan başka ilah olmadığının şahididir. Ve ulul ilmi, ilim sahipleri de Allah'tan başka ilah olmadığının şahididir. Kaimen bil kıstı, yeryüzünde adaleti kaim kılacak olan ilim sahipleri ya da yeryüzünde adaletin ancak Allah Azze ve Celle tarafından kaim olacağına ilim sahipleri, melekler şahittirler. Rabbim bu şehadete iştirak eden gönüllülerden olmayı bize de elhamdülillah lütfetti, nasip etti. Bu iman ve bu ikrarla son nefese kadar Rabbim yaşamaya, son nefeste de bu ikrar ve bu iman ile bu dünyadan ayrılmaya cümlemizi muvaffak eylesin. La ilahe illa huvel azizul hakim. O Allah ki azizdir, mutlak galiptir, istediğini zorla yaptırma gücüne sahiptir, hakimdir, her işinde hikmet sahibidir ve hakim olan, aziz olan Allah kendisinden başka da ilah olmayandır. İnned dîne indallâhil İslam. Şüphesiz ki Allah katında din İslam'dır. İslam'dan başka din Allah katında geçmez. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا. Kim Allah'tan, onun dininden başka bir din kabul edecek olursa, yani İslam'ın dışında başka bir din arayışına girerse, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ, asla ondan kabul edilmez. İslam'ın dışındaki başka hiçbir dini, ki dini sadece Hristiyanlık, Yahudilik, Budizm, Hinduizm olarak anlamamak lazım. Din bir hayat tarzıdır, bir yaşam modelidir, bir yaşam şeklidir. İslam'dan başka hiçbir yaşam biçimi, tarzı, modelini Allah kabul etmez.
Her kim İslam'dan başka bir yaşam biçimi, yaşam tarzı kabul edecek olursa felen yukbele min. Asla Allah onu kabul etmez. Yani adına laiklik de deseniz, demokrasi de deseniz, cumhuriyet de deseniz, ne derseniz deyin. Mevla diyor ki, yani adının o olması, bu olması değil. İslamsa kabulüm diyor Allah. İslam'ın dışındaki hiçbir izim, sistem benim katımda geçmez Allah diyor. Yani eğer siz Allah katında geçersiz olan bir şeyi alıp kabul edecekseniz o ayrı bir mesele. Ama Allah'ın kabul etmediğini bir Müslüman nasıl kabul eder? Onu da düşünmek lazım. Evet, sadece Allah katında geçersiz olması yetmez. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. İslam'dan başka bir görüş kabul eden ahirette de hüsrana uğrar Allah diyor. Tercih, karar sizindir. İstediğiniz yoldan gidebilir, istediğinizi kabul eder, istediğiniz tercihlerinizi bu dünyada yaparsınız. Mevla Teala kimseye zorla Müslüman olun, İslam'ı kabul edin, İlla benim dediğimi yap demiyor Allah. Serbestsiniz. Hani özgürlük diyorlar ya, Allah mülkünde kullarını özgür bırak. Bundan daha özgürlük olur mu? Ama ahirete geldiğiniz zaman orada da tercihlerinizden hesaba çekileceksiniz. Bunu unutmayın. Evet, sonra Rabbimiz Teala, şimdi buraya kadar okuduklarımız ayet idi. Şimdi hadisi kutsi olarak, yani sözleri Efendimiz'e, mana Allah'a ait olmak üzere sözümüze devam ediyoruz. Mevla buyuruyor: وَبَشَّرَ كُلَّ شَيْءٍ أَحْسَنَ بِالْجَنَّةِ. Güzel inanan ve güzel amel yapanlara cennet müjdelensin. Güzel inanan, güzel yaşayanlar size cennet müjdesi veriyor Mevla Teala. Rabbim bu müjdeye nail olmayı nasip eylesin. وَمَنْ عَرَفَ اللّٰهَ خَالِصًا فَأَطَاعَهُ نَجَا. Kim sadece Rab olarak Allah'a inanır ve ona itaat ederse fakat neca, muhakkak kurtuldu diyor Cenab-ı Hak. Sadece Allah'a Rab olarak inanacak ve sadece Allah'a itaat edecek. Eğer böyle yaparsa neca, sonunda kurtuldu. وَمَنْ عَرَفَ şeytan, kim şeytanı bilir tanırsa فَعَصَاهُ, ona da karşı gelirse ne olur? Selime, o da selamete erer diyor Mevla. Şeytanı tanıyacak, ona karşı duracak. Allah'ı tanıyacak, Allah'a itaat edecek. Allah'a itaat eden, şeytana karşı duran hem selamete erer hem kurtulur Mevla diyor. Sonra وَمَنْ عَرَفَ الْحَقَّ فَاتَّبَعَهُ اَمِنَ. Hakkı bilen ve hakka tabi olan o da emindir, güvendedir, selamettedir. Hakkı bilecek, hak nedir? Öyle ya, efendim, وَقُلْ جَاءَ الْحَقِّ وَزَهَقَ الْبَاطِلِ. Hak geldi, batıl zail oldu. İnnel batıle kâne zehûkâ. Batıl yok olmaya mahkumdur zaten Mevla diyor. Her Müslüman yaşadığı zamanda hak ve batılla imtihan edilmektedir. Hak, batılla mücadelesi kıyamet sabahına kadar devam edecek. İnsan ya hakkın tarafındadır ya batılın tarafındadır. Taraf olabilmek için önce hakkı tanımak lazım. Bak Mevla ne diyor? Kim hakkı bilir, tanır ve hakka tabi olursa. Yani tarafını seçerken, tercihini yaparken, bu yol, bu istikamet ya da olmam gereken bu hal Allah'ın razı olacağı haldir der. Hakkın yanında yer alırsa o takdirde ne olur? Emine kurtulur, emin olur. Neden emindir? Allah'ın azabından, gazabı ilahiyeden, cehennemden emin olur. Bunun şartı hakkı bileceğin, hakka tabi olacağın. Kim hakkın yanında yer alıyor? Kim hakkın karşısındadır? Sen hakkın yanında olanlardan mısın? Yoksa hakkın karşısında duranlardan mısın? Rabbim muhafaza eylesin. وَمَنْ عَرَفَ الْبَاطِلَ فَاتَّقَاهُ فَازَ. Kim de batılı bilir, batıldan da sakınır, uzak durursa o da kurtuldu Mevla diyor. Batılı da tanımak lazım. Batıla hizmet etmemek lazım. Bir tarafta camiye gelip, namaz kılıp, oruç tutup, öteki tarafta batılın safında yer almak. Hani Ebu Cehil Bedre peygamber ve sahabe ordusuyla savaşa çıkmadan Kabe'ye geldi. Beytullah'ı tavaf etti. Sonra ellerini kaldırdı. Allah'a inanıyor değil mi Ebu Cehil? Ne dedi? Ey Allah'ım dedi. Şu an Muhammed ve ona inananlarla savaşa gidiyorum, bana yardım et dedi. Kabe'ye ibadetle giren, Kabe'nin Rabbine dua eder ama bu duasında da ne diyor? Peygamber ve ona inananlara karşı bana yardım et diyor. Batıl safta yer alıp Allah'a dua etmek Ebu Cehil örneğinde olduğu gibi. Yani Allah muhafaza eylesin. Bugün öyle Müslüman kardeşlerimiz var ki ibadetinde, taatinde, namazında, zikrinde ama yoluna bakıyorsun, batıl yolda, batıl ehliyle beraber hareket ediyor, onlarla yol alıyor, onlarla efendim gönül birlikteliğini devam ettiriyor. Bu şekilde sonunda kurtuluş olmaz Mevla diyor. Batılı bilecek, uzak duracaksın.
Rabbim batıldan uzak duranlardan eylesin. وَمَنْ عَرَفَ الشَّيْطَانَ وَالدُّنْيَا ثُمَّ رَفَضَهُمَا. Şeytanı ve dünyayı tanıyacak. Şeytanın aldatmalarını, dünyanın insanları nasıl cezbettiğini, dünyanın nasıl aldatıcı olduğunu bilir ve her kim bu ikisinden efendim uzak durur, bunları terk ederse ne olur? Saide, sonunda mutlu olur. Hani hep mutlu olmanın hayalini kuruyor insan ya, bu dünyada mutluluk yok. O aradığınız şey bu dünyada değil. Ahirette mutlu olmak için de şeytanı ve dünyayı bilecek, ikisini terk edeceksiniz Mevla diyor. Dünyayı terk etmeden, şeytanı terk etmeden yarın mutlu olmak mümkün değil. وَمَنْ عَرَفَ الْآخِرَةَ ثُمَّ طَلَبَهَا هُدِيَ. Kim ahireti bilir de ahireti talep ederse o da hidayete erer Mevla diyor. Hidayete kim erermiş? Ahireti bilecek, ahireti arayacak, ahireti isteyeceksin. Yani derdin ahiret olacak. Ahiret karını önceleyecek. Ahirette kazanmak için yaşayana Mevla diyor ki ben de ona hidayet yollarını açarım. İnna Allaha yehdi men yeşâ ve ileyhi tuklebûn. Zaten Allah kullarından dilediğini hidayete erdirir ve dönüşünüz de zaten Allah'a olacak Mevla diyor. Evet. Ey kullar, ya Beni Adem, nasıl oluyor da İzâ kâne Allah Teala kad tekeffele leke bir rizk. Allah Teala sizin rızkınıza ben kefilim demiş. Duymayan var mı? Rızkınızın kefili benim diyor Allah. Ve mâ min dâbbetin fil ard illa alallâhi rizkuhâ. Yeryüzündeki bütün canlıların rızkının kefili benim Allah diyor. Peki Allah rızkınıza kefil olduğu halde fetûlü ihtimamike limâdâ Mevla diyor. Bu kadar uzun uzun rızkı dert edinmeniz niye ki Allah diyor? Rızkınızın kefili ben değil mi? Niye hala rızık endişesiyle yaşıyorsunuz? Niye hala yarın ne olacak diye bunu kendinize dert ediniyorsunuz? Bir hadisi kutsi'de yine buyurduğu üzere ben size yarının ibadetini, amelini emrettim mi ki siz benden yarının rızkını istiyorsunuz Allah diyor. Hani hep yarın diyorsunuz ya, yarın ne olacak? Çocukların geleceği için çalışıyorum diyorsunuz ya, ben yarınların amelini sizden istiyorum Allah diyor. Gelecek senenin orucunu şimdi istedi mi Allah bizden? Yarının namazını bugün kılın dedi mi Allah? Gelecek senenin zekatını da şimdi verin dedi mi Allah? Ben size yarını emretmiyorum da siz yarının rızkını niye benden istiyorsunuz Allah diyor.
Ben sizin rızkınıza kefil olduğumu söylediğim halde niye hala rızık endişesi taşıyorsunuz? Rabbim rızık endişesi taşımayanlardan eylesin. İzâ kânel halefu minallâh fel buhlu limâzâ? Verdiklerinizin yerini ben dolduracağım. Allah demiş mi? Siz verin, verdiğinizi ben dolduracağım. Hal böyleyken hala niye cimrilik yaparsınız Mevla diyor. Allah'a mı itimadınız yok ya? Allah'a mı güvenmiyorsunuz? Verdiğinizi eksiltmeyeceğim diyor Allah. Söz veriyorum. Siz verin, ben tamamlayacağım. Siz verin, ben artıracağım. Siz verin, takviye edeceğim. Niye hala cimrilisiniz Allah diyor? Niye bu cimrilikten kurtaramadınız ya? Hala elinizi cebinize uzatmaya korkuyor. Hala yardım edemiyor. Hala mübarek Ramazan-ı Şerif ayında efendim fitreyi 30'dan mı versem 28'den mi versem hesabını yapıyorsunuz ya. Ben kefilim, verdiklerinizin yerini dolduracağım. Arşın sahibi Allah zengin. İnanmadınız mı? Güvenmiyor musunuz Mevla diyor. İzâ kânel iblîsü aduvvallahi teâlâ. Şeytan Allah Azze ve Celle'nin düşmanı mı? Amenna. Peki şeytan Allah'a düşman iken fel gafletu limâdâ? Bu vurdum duymazlık, bu gaflet, bu boş vermişlik niye ki Allah diyor? Madem şeytan Allah'ın düşmanıdır, Allah'a düşman olan şeytana karşı bu gafletiniz neyle izah edilecek Mevla diyor ya? Kendinizi saldınız şeytana karşı. Ya bu şeytan boş verilecek, kale alınmayacak, efendim adam sende takılmayacak bir düşman mı ya? Bu Allah'a meydan okumuş, Allah'a karşı çıkmış, Allah'ı karşısına alarak Mevla Teala'dan kıyamet sabahına kadar mühlet istemiş, Adem Aleyhisselam'ı ayartarak cennetten çıkartmış, nicelerini ahirete imansız postalamış. Böyle bir düşman kale alınmaya değmez mi? Bunun karşısında bu gaflet. Efendim sen söyle, düşmanın karşısında gaflet, uyku olur mu? Düşman uyur mu? Hele bu düşman şeytan ise, şeytana karşı uyanık olmayı Rabbim nasip eylesin. Evet, اِذَا كَانَتِ الْعُقُوبَ بِالنَّارِ فَالْاِسْتِرَاحَ لِمَاذَا؟ Mevla diyor ki bak, فَالْعُقُوبَةُ بِالنَّارِ, ceza ateşle olacaksa, yani ben size azabı ateşle tattıracağım.
Allah'ın azabı, yaptıklarınızın karşısında sizi cezalandıracağım diyor ya Allah. Neyle cezalandıracak bizi? Cehennem ile. Hal böyleyken Allah'ın cezası, ikabı, ateş, cehennem. Bunu bildiğiniz halde fel istiraha limada, nasıl bu kadar rahat olabiliyorsunuz Allah diyor. Yani ben sizi cehennemle korkutuyorum. Cehennemin ateş olduğunu biliyorsunuz ki başka bir hadisi kutsi vakit kalırsa devam edeceğiz inşallah. Nasıl bir cehennem olduğunu Mevla anlatıyor bize. Siz hala bu kadar rahatlığı nereden alıyorsunuz diyor Mevla. Evet. İzâ kâne küllü şeyin bikadâ fel cezâ'u limâdâ. Her şey benim takdirim, benim kaderim, benim dilememle, yani kader programında her şey başınıza geliyor, öyle mi? Yaşadığınız her şey Allah'ın ezelde takdiri. Allah'ın yazmadığı bir şey başınıza gelme ihtimali var mı? Ben dilemeden bir şey olur mu Allah diyor. Madem her şey benim dilemem, benim kazam, benim kaderim, benim takdirim. Niye bu kadar darlanıyorsunuz? Niye stres yapıyor? Niye bunalımlara, buhranlara giriyor? Niye psikolojinizi bozuyorsunuz ki Allah diyor? Kadere inanmadınız mı siz? Kadere iman eden insanın psikolojisi bozuk olur mu? Darlanır mı? Bunalır mı? Buhrana girer mi? Efendim haşa isyan eder mi? İntihara teşebbüs edecek kadar yoldan çizikten çıkar mı? Nasıl kadere iman ettiniz ya? Her şey benim kaderim, benim takdirim, benim dilemem. Ben ne dersem o olur Allah diyor. Bu kainatta her şey benim istediğim gibi oluyorsa, madem her şey Allah'ın dediği, onun dilediği, onun istediği, onun izin verdiği gibi oluyorsa, neye sıkıntı ediyorsun hacı abi ya? Neye bunalıyorsun, neye darlanıyorsun? Bil ki Allah seni bu an başında ne varsa onunla imtihan ediyor. Şu anda senin imtihanın bu. Allah seni bu imtihanın neticesinde nasıl görmek istiyorsa, senden beklenen, istenen şu an ne yapman lazım? Onu yapacaksın. İmtihan diyeceksin ya. Hanım imtihan, çocuk imtihan, iş imtihan, işsizlik imtihan, hastalık imtihan, bela imtihan, düşman imtihan ve bütün bunlar benden Allah diyor. Ben takdir ettim. Başınıza gelenleri ben yazdım. O zaman kadere inanıyorsanız darlanmayacak, bunalmayacaksınız. Bitirelim. لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ Geçmişten dolayı, yaşadıklarınızdan dolayı niye üzülüyorsunuz Mevla diyor. Hala fi tarihinde başınıza gelmiş, yaşanmış hadiselere takılmış kalmışsınız. Efendim, o geçmişin üzüntüsüyle, hüznüyle hayata devam ediyor. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Allah'ın size verdikleriyle de iftihar ediyor, gururlanıyor. Bunu kendinizden zannediyor. Yani bir tarafta geçmişe takılıp kalıyor, geçmişin üzüntüsüyle kahroluyorsunuz. Bir taraftan da Allah'ın size verdiği güzel nimetlerle iftihar ediyor, böbürleniyor. Bunu kendinizden zannediyorsunuz. Vallahu la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Allah gururlanan, kibirlenen, kendini bir şey zanneden ve sahip olduklarını kendinden zannedenleri Allah sevmez. Allah sevmediği bu hasletlerden bizi uzak eylesin. Her türlü gururdan, kibirden, ucuptan, kendini beğenmişlikten, geçmişe takılıp kalmaktan, geçmişin üzüntüsüyle yaşamaya devam etmekten, kadere rıza gösterememekten Allah Teala bizleri muhafaza eylesin diyelim. Allah nasip ederse bundan sonra camiler açık, yakın mesafe, yürüme mesafede olan kardeşler camilere gelip vakit namazlarını kılabilirler. Cuma namazlarında zaten camiler açık ama bunun haricinde işte teravihler daha öncesinde olduğu gibi zaten camilerde kılınmıyor. Mevla Teala inşallah bu beladan, bu illetten, bu virüsten tez zamanda özelde bizi, genelde bütün alemi İslam'ı ve insanlık alemini Rabbim ıslah eylesin, iflah eylesin, kurtarsın, halas eylesin. Bu virüsü, bu belayı insanlığın başına kim bela etti, arkasında kimler varsa Allah onların başına bela eylesin. Kendi tuzaklarında Allah onların sonunu halk eylesin diyelim. Mevla Teala bütün şer ve şerirlerden bizleri muhafaza eylesin. Allah hepinizden ebeden razı olsun. Afiyetle kalın. Bayram sonrasında tekrar kaldığımız yerden sohbetlere devam etmek duasıyla. Rıza El Fatiha.